Sure beş Maide Gök Sofrası. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Ey inananlar! Sadık kalın antlaşmalarınıza. İhramlı iken avlanmayı helal saymamanız şartıyla helal kılındı size aşağıda sayılanların dışında kalan hayvanlar. Allah verir zira dilediği kararı daima. Ey inananlar! Bulunmayın saygısızlıkta ne Allah'ın sembollerine, ne haram aya, ne hac kurbanına, ne gerdanlıklı kurbanlara, ne de tanrılarının lütfunu kazanmak amacıyla hürmetli ev Kabe'ye koşanlara. Avlanabilirsiniz ama ihramdan çıkınca yol açmasın öfkeniz asla saldırganlık yapmaya, Mescid-i Haram'dan sizi alıkoyanlara. Yardımlaşın iyilik ve dostlukta, yardımlaşmayın günah ve düşmanlıkta. Saygılı olun Allah'a. Allah'tır zira azabı çok acımasızca.